Evet.
E, bir diğeri özellikle e, su şebekesinin e, yapıldığı e, Koçullu, Aktaş, Arabacı Köyü, Sarıyayla yolunun içler acısı hali.
Evet.
E, bir diğeri bu terminalle, e, belediyenin yaptığı terminalle ilgili biliyorsunuz Kılıçdaroğlu gelecekti açılışa. Açılış e, ertelediler. Onunla ilgili kamuoyunda çok fazla spekülasyon var. İşte bina göçtüydü, bilmem neydi filan de. Belediyeden de bu konuda bir açıklama yok. Sizin bir bilginiz varsa e, o konuyla alakalı onu öğrenmek istiyoruz. Bir diğer şey <clears throat> e, fakülte e, inşaatı e, ne aşamada? E, onu öğrenmek istiyoruz. E, bir de dün e, biliyorsunuz AK Parti'de e, epey bir arkadaşımız belediye başkanlığına aday aday oldu. Onunla ilgili Fikret Albayrak bir açıklama yaptı. Bundan keyif alıyorum diye. Yani bu keyifin e, altında yatan e, şey e, nedir onu bilmiyoruz ama tabii ki onun e, kendi düşünceleri ama e, bu e, zannediyoruz ki oradan şunu söylüyor. Yani bunlar işte birbirlerine girecekler. Ben de bundan keyif alıyorum. Bununla ilgili söylemek istedikleriniz olur mu? E, teşekkür ederiz.
Evet, e, öncelikle üniversite yolundan başlayalım. E, tabii e, ben aslında e, ilk siyasete aktif olarak ilgilenmesine başladığım zaman e, böyle sıkıntılar e, yaşadığım için, bir iki tane söz verip daha sonra o sözleri yerine getiremem sıkıntısını yaşadığım için çok dikkatli ve temkinli davranıyordum. E, kesinleşmeden herhangi bir yatırımın ve projenin açıklama yapmıyordum. Buna da, da dikkat ediyordum. E, ancak e, biz üniversite yolu e, çok aciliyeti olan bir yol olduğu için ve ben de orada dışarıdan derslere girdiğim için sürekli her gittiğimde hep karşılaştığım için sürekli bu konuyla ilgili e, konunun e, tarafı olan, yani e, bu işi yapacak olan müdürlükle ve e, o işte genel sekreterle e, sürekli görüş alışverişi içerisinde bulunduğumuz için e, ben o sözü almıştım onlardan. Fakat e, bizim birinci sözüm şeyden dolayı aksaklık yaşadı. Plenti e, yetiştiremedik. E, yani bize verilen sözde, söz süresince plent yetişmedi. Başlamadı çalışmaya. Yani Mayıs on beş Haziran'da plent çalışmaya başlayacaktı. Ta e, işte Eylül ayını buldu. iki üç aylık bir gecikmesi söz konusu oldu. Tabii bu bizim de öngörmediğimiz, beklemediğimiz bir gelişmeydi. Ee, biz de tabii onlara inanarak ve güvenerek söz vermiştik. Hatta genel sekreter yardımcım, ben senin sözünü yerde bırakmam diye birkaç kere söylemesine rağmen e, o da mahcup oldu. Biz de mahcup olduk.
E, ikincisi e, söz noktasında da e, aslında başlıyordu. Fakat orada iki şey gündeme geldi. Birincisi işletme fakültesi inşaatı başladı. Yer teslimi yapıldı. Akçakoca'da iki soruya da birden cevap vermiş olayım ben bu arada. Yer teslimi yapıldı. E, müteahhit arkadaşlarla görüştüm. E, hemen çalışmalara başladılar. Tabii orada bir e, temel çalışması yapılıyor şu anda. Ve e, biz tam şey asfalt araçlarını buraya yönlendireceğimiz sırada e, dediler ki bizim burada temel çalışmamız var ve harfiyat kamyonlarımız o yolu kullanacaklar. Taze asfalt üzerinde e, harfiyat kamyonları yük, ağır yük taşıdıkları için asfalt bozulur, yaptığımız şey bozulur dediler. Ve biz de dedik ki ne kadar bir süre ister? İşte bir on gün kadar dediler. E, dolayısıyla bayram öncesi bir konuşmuştuk bunu. Bayram tatili de araya girdi. Bir de o arada şey vardı. E, dört yüz metre kadarlık bir alan belediye sınırları içerisinde kalıyor yolun. Diğer alan il özel idaresi sınırları içerisinde. E, ve biz e, tabii yasa gereği herkes kendi alanından sorumlu olduğu için e, o dört yüz metrelik bir alan kalmasın istedik. Ben bu nedenle belediye başkanımızı daha önce bilgilendirmiştim. Bu konuyla ilgili bir e, görüşme yapılarak bu konuda bir e, sonuç alınması noktasında uzlaşma sağlanması ve bir e, hizmet alımı noktasında anlaşılsın, e, anlaşma yapılsın özel idareyle diye. Fakat belediye başkanımız bu konuda herhangi bir çalışma yapmadı o dönemde. E, bu süreç içerisinde de bu e, harfiyat meselesini konuşurken Sayın Valimizi ziyaret etmiştik Düzce'de. E, bu konu gündeme geldi. Bu konu konuştuk. Sayın Valimizle durumu da anlattık. Dedi ki burada dört yüz metrelik kısım da belediyeye ait. E, orası da kalacak gözüküyor Sayın Valim dedik. Ben görüşürüm belediye başkanıyla ve onu sağlarım dedi görüşmeyi. E, peki dedik, hem o sorun çözülsün hem de harfiyat işi bitsin diye bu olayı erteledik. E, belediye ile sözleşme yapılmış. E, dün onu öğrendim. E, dört yüz metrelik kısım hatta yirmi bin lira bedelle e, belediye ile anlaşma yapılmış. Mukavele imzalanmış, protokol imzalanmış. O belediyeye ait kısım da yapılacak. Yani o dönemece kadar yapılacak ve aynı zamanda bir de oraya su basıyor. Bu arada da hiç olmazsa e, o e, koruga borularla e, kanalları açılarak e, yolun su basması engellensin diye arkadaşlara söylemiştim. Onlar da şu anda o çalışmaya başladılar. Şu anda giderseniz görürsünüz. Orada şu çalış, çalı, altyapı çalışmaları devam ediyor. E, çok büyük bir aksilik olmazsa yine söylenen çok yine temkinli davranmaya çalışıyorum. Üçüncü bir defa mahcup olmak istemiyorum. Ee, bana en son genel sekreter yardımcımın söylediği salı günü eğer bir havada ve herhangi bir aksaklık olmazsa salı günü asfalt dökmeye başlayacağız dedi. İnşallah e, salı günü, yani protokol tamamlandı. Salı gününe kadar harfiyat işi bitiyor ve su kanalları da hazırlanmış olacak. İnşallah hiç olmazsa yaptığımız yol e, uzun vadede e, işe yarasın diye düşünüyoruz.
Arabacı Köyü e, Sarıyayla Aktaş Koçullu grup yolu
Evet, o yol maalesef çok kötü. Ee, tabii kötü olmasının sebebi de e, belediyenin yapmış olduğu su çalışması.
e, çok şikayet ediliyor.
E, bildiğim, bildiğim kadarıyla o e, ihale içerisinde e, bozulan yolların da e, müteahhit tarafından yapılması gerekiyor. E, bunu e, bildiğim kadarıyla öyle. E, yanlış biliyorsam bu konuda belediye herhangi bir açıklama yapmadı bugüne kadar. E, dolayısıyla e, bunu ben e, Sayın Kaymakamımızla görüştüm. E, orada ne yapabiliriz diye. E, o da bu konuyla ilgili e, belediye başkanımızla görüşüp yapılması gereken e, şeylerin e, yapılmasını sağlayacağını ifade etmişti. E, sanırım onunla ilgili bir tutanak tutuldu veya tespit yapıldı. E, görüşme devam ediyor. E, büyük bir ihtimalle e, yani e, orada parası ödenmişse, ihale edilmişse müteahhit tarafından yapılmalı ve belediye tarafından da bu sorumluluk yerine getirilmeli diye düşünüyorum.
E belki belediye böyle bir sorumluluğu yerine getirmiyor. Çünkü e, vatandaş, yani Akçakoca vatandaş, köy, o köy, köyde, köylerde kalan vatandaşlar o yolun belediye yolu değil, e, il özel idaresine ait bir yol olduğunu bildiği için direkt e, muhatapları da iktidar oluyor.
Evet. Tabii ki.
Yani e, bu anlamda da e, e, belediye diyelim ki görevini yapmıyorsa o vatandaş belediyeden ötürü ceza çekecek hali yok herhalde. Yani bu konuda e, daha e, farklı argümanları devreye sokmak doğru olmaz mı?
Evet. Olur. Ee, bu konuyla ilgili tabii ki yani memleketimizin tabii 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 ki aynen öyle.
Yani İl Genel Meclisi'nde sizin aynı zamanda kendiniz.
Ee, bir şehrimizin, e, köylerimizin bütün yolları bizim, her taraf bizim. Yani belediye şey, biz şimdiye kadar hiç ayrımcılık yapmadık. Yani bu noktada buna özellikle dikkat ettik. Yani her ne kadar e, belediye tarafından veya işte e, diğer parti C H P tarafından bu konuda zaman zaman bizim kulağımıza gelen dedikodu şeklindeki işte e, destek verilmiyor, köstek olunuyor gibi şeyler söylense de bizim verdiğimiz destekler ortadadır. Biz e, İl Özel İdaresi olarak da, e, ben İl Genel Meclis Üyesi olarak hiçbir zaman ayrımcılığa gitmedim, ayrımcılık yapmadım. E, belediyenin bütün organizasyonlarında bulundum, bulunmaya çalıştım, fırsatım olduğunda her zaman e, hep işbirliği içerisinde oldum, bilgilendirdim, destek verdim. E, o noktada da eğer yasal bir sorun yoksa ben e, konuyu tekrar kaymakamla görüşürüp e, Köyler Hizmet Götürme Birliği vasıtasıyla oradaki e, eğer bizim yapabileceğimiz bir şeyler varsa, yasal bir sorun da yoksa e, yapmaya çalışırız. Buna da, ona da sahip çıkarız inşallah.
Terminalle ilgili o sorduğum soruya söyleyebilecek birkaç sorunuz var mı?
Evet, e, terminalle ilgili e, bizim de kulağımıza geldi. E, tabii ben e, özellikle şunu söyleyeyim. E, hem sahil projesi, hem terminal, hem yollarla ilgili yapılan çalışmalarda e, ya özellikle Bir takım kişilerle görüştüm. Şimdi buralarda isim vermek istemiyorum. Hiç kimseyi de taahhüt zan altında bırakmak istemiyorum. E, belediye tarafından e, yani ne amaçla yapılıyor bilemiyorum ama projelerin çok hızlı bir şekilde yapılması ve e, bu noktada da yeterli e, zaman verilmeden işte ya da böyle e, uygun zaman olmadan e, bir takım çalışmalar yapıldığı, çamurun üzerine beton döküldüğü, işte hızlandırıldığı için e, bazen e, bazı yerlerde e, e, hani teknik manada e, hem zamana hem şeye işte me, hani mevsim şartlarına dikkat edilmediği konusunda e, bilgiler aldık.
Proje dışına çıkıldığı.
Proje dışına çıkıldığı konusunda bilgiler aldık. Ki nitekim zaten işte hep beraber biliyoruz, e, Çınar Oteli'nin yan tarafı çökmüştü, uçtu. Yani Çınar Caddesi'nde e, oradaki esnaflar söylüyorlar, bugüne kadar olmayan e, yani lağım kokuları geliyor. Yani sistemde bir sorun var dediler, anlattılar. E, Karadeniz belli biliyoruz. altı yedi metre yüksekliğinde dalgalar vurduğunda o sahil e, bandında yani daha böyle e, hani Karadeniz şartlarına uygun kıvrımlı e, duvarlar yapılması gerekirken dik duvarlarla dalgalara karşı bir e, şey yapıldı ortada. Yani umarız, e, tabii bunlar bizim milletimizin parası. Umarız e, yani böyle düşündüğümüz şeyler olmaz. İnsanlarımıza uzun süre hizmet eden, e, hizmet eder. Ama bunların e, çok hızlı yaptırıldığı ve e, yeterli denetimin e, olmadan ve, ve yeterli kontrolün yapılmadan yaptığı konusunda bir takım e, iddialar var. E, umarım öyle değildir, doğru değildir. E, terminal konusunda da aynı şeyleri duyduk. Ama e, ben görmedim. O nedenle e, bir iddiada bulunamayacağım. E, fakat e, tabii e, bir açılış yapılacaktı. Ertelenmiş olmasının da muhatabı e, Sayın Belediye Başkanı'dır. Gerekçesini açıklamalıdır bu millete. Çünkü o terminali de bu milletin parasıyla yapmıştır. E, borçlanarak yapmıştır. Orada e, eğer o yaptığı terminal bir işe yaramayacaksa bu milletin parasını heba etmeye hakkı yok. E, o nedenle burada bir sıkıntı varsa, bir sorun varsa bizim üniversite yolunu açık yüreklilikle açıkladığımız gibi o da çıkıp açıklamalıdır.
Peki bir de bu e, AK Parti'deki aday bolluğuyla alakalı keyif alıyoruz dedi.
Evet.
Bununla ilgili bir iki şey. Yani
Yani <laughs> şimdi e, ben onu e, espri olarak e, alayım, espri olarak cevap vereyim. E, umarım e, ben e, belediye başkanlığını kaybedeceğim. Dolayısıyla e, belediyeye yapmış olduğum, belediye için yapmış olduğum borçları ödemek zorunda kalmayacağım diye keyiften e, keyif alıyordur diye düşünüyorum. <laughs>
teşekkür ederim.